Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Masum ve Güzel dizisinin setinden yepyeni ilk bölüm çekimlerinden en özel kamera arkası set görüntülerinden yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Heyecanla beklediğimiz Erkan Meriç'in başrollerine katıldığı dizinin çekimlerine start verildi ve çekimlerden özel paylaşımları, özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.